Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi evimi bayağı da güzelleştirdim. Buraya da bir tane çatı koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel evim değil mi? Burada da bir tane köprü koydum. Şöyle gidiyor. Ve buraya <laughs> çok güzel. Buraya elma koyayım. Buraya da bunu. Şaşar mı? Ben ölmezsin, bana vuramazsın. Hı. Arkadaşlar bu sırada videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun, bildirim. Günah. Sen nasıl buraya gittin? Ben nasıl yaptım? Şunu senin şınama gücün de mi var? Evet, hadi yapalım. Eşek sıpası. Dur. O bana eşek sıpası mı dedi? Sen neredesin? Kaybolmuş. Ben kaybolmuş özelliği var. Vay da bir süper gücüm varmış. Eyvah. Aa, ben yine öldürdüm. Ben oradaydım. Ben kendime biraz arkadaş yapıyorum arkadaşlar. Çünkü hiç arkadaşım. Evet, hiç arkadaşım yok. Biz koy hepsi. Bir sürü koy, bir sürü. Tamam. Siz burada kalın. Sen sen düşürür müsün? İyi, ben daha küçüğüm. Lütfen beni düşürme. Aa. Sen orada boğul. Sen de düşme. Ben de düşme. Ben de boğulurum. Sen düşeceğim. Yanında ya bir tane kardeşin oldu. Lütfen kardeşim, ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorum kardeşim. Demek ki hiçbir şey yapmıyorsun. Burası sizin oyununuz. Ben size anlatıyorum. Bunu atayım mı? O benim yavrumdu. O da benim yavrumdu. Onlar attı. Evet, ondan. Tamam. Bunu atayım. Aa, bana vurma. Vuracağım. Şöyle size gelin. Herkes bir sürü arkadaş koydum kendime. Hayır, hep bizi koyma. Ne koymayayım, eskiden koyduğum o lafın geçiydi. O laf geçti.
Arkadaşlar orada ön gelişim. Ne diyor bunlar? Hiç, hiçbir şey demiyor. Bir şey diyorsunuz. Yo demiyor. Sen de gel. Benim peşimde. Tamam, ben de senin peşinden geleyim. Arkadaşlar videomu beğenmediyseniz yorumlara böyle yazın. Beğendiyseniz de iki yazın. Yorumlara beğenmeyi unutmayın. Hem de kanalımıza lütfen ama lütfen abone olun. Şuraya da evin girişini koyayım. Ev, evin içine de koyayım. Ama ben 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 girmeyeceğim. Sen de gir. Şöyle şuraya kapatayım. Burayı da kapatayım. Aa, ben şimdi çıkacağım. Hiç diyorsun. Sen içeri gir. Ay ben içeri girmeyeceğim. Ha. Niye yapıyorsun ya? İçeri girmezsen öyle olur da. Ha. Beni buradan çıkart, ben hapisteyim. Hapiste değilsin. Sadece çatıda yapıyorsun ha. Yavrun geldi baksana. Aa, yavrun çıktı. Nasıl çıkıyor bu? Bence onun çıkması yapmışım. Böyle şuraya da köylü koydum sen. Yanına bir sürü köylüler koydum. Aa, köylü arkadaşlar merhaba. Merhaba köylü arkadaş. Siz merhaba. Arkadaşlar. Şimdi videomuzda videomuzda bit bit bitmesine üç saat. Ana ben düştüm. Ve takım arkadaşlar. Ben artık sizin takım arkadaşınız oldum galiba. Evet, oldu ne oldu? Hiç, hiçbir şey. Bu oldu bu. Annen öldü. E annen öldü maalesef. Ay kendine. Niye gibi yamanmış yiyeceğim. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Bir tane geçit yapmıştım arkadaşlar. Sonunda gelmeye başardım. Anne bana bugün. Oldu işte. Ben artık savaş. Ben artık Ömer diyeceksiniz. Arkadaşlar savaşçı Ömer. Ömer mi? Ömer de Ömer. Anne bana ucuna bir şey.
Aa, arkadaşlar burada bir küçük köylü var. Hayır lütfen beni bulma. Ben çok küçüğüm, gel bebeğim. Vuracağım. Aa, bakın. İşte böyle. İşte böyle hepsini. Ay lütfen beni bulma. Lütfen tamam ama sana vurmayacağım. Aa, düştüm. Oh. Sonunda. Şöyle geçitime gideyim. Şehir asla kurt. Şehir kurtulabilir. Çünkü efendisiyim ben. Şehri kurtarmam gerek. Dünyayı kurtarmam gerek. Her yeri kurtarmam gerek. Lütfen bana yardım edin. Arkadaşlar buradan kurtulmamı istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Yandaki de bildirim zilleri açmayı unutun. Sakın aa, çıkmaya başladım sonunda. Geçidimi iyi yapmışım. Oradan istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Aa, tamam. Aa, ne ben vuruyorum seni. Sen de suyun içine dalacağım. Aa, yoksa geçiciden geçeceğim ha. Geçemezsin. Aa, yok ben çıkacağım. Ha, yanında da bir tane merdiven koyayım. Hadi ben şunun adı nereye ışınlandı? Dedim, aa, kim bayılıyor? Görünmez zombi. Görünmez zombi. Görünmez zombi mi? Evet, sadece köylüye görebilir. Bir sadece köylüler görebilir mi? Yani ben göremem. Of ya. Keşke görebilsem. Arkadaşlar. Aa, deprem oluyor. Aa, deprem. Yok deprem. Yine deprem oldu. Oyun dondu. Oh, sonunda. Yine deprem oldu. Of ya. Hep deprem olup olup duruyor. Depremden getirdim. Bu nedir ya? Hep deprem oluyor.
Deprem oluyor, ne oluyor? Bilmiyorum. Galiba hep öleceğiz. Ay ben ölmek istemiyorum. Şeyin koruyucusu gelemiyor. Ay ne deprem oldu of ya. Hep deprem olup olup duruyor. Çıkamayacağım mı buradan? Galiba öyle. Şehri kurtarmam gerek. Şehri kurtarmam gerek. Ben dünyanın en güçlü kişisiyim. Şehir asla bana güçlü diyemez. Ben dünyanın en güçlü kişisiyim. Şehir asla bana güçlü. Kimse benim gücümden sahip değil. Kimse. Hiç kimse. Olmuyor. İşte şimdi orada. Of ya. Of deprem oldu yine. Deprem olup olup duruyor. Arkadaşlar sence siz niye deprem oluyor? Bunları da tahmin etmeyi unutmayın. Uh, Yemin ederim delireceğim. Of. Olmuyor, çıkamıyorum arkadaşlar. Neyse. Artık video kapatmak zorundayım. Hoşçakalın ve bye. Bye.